Kıymetli kardeşlerim, bugün çocuklarımızın bayramı, gönüllerinin neşeyle dolduğu, umutlarının büyüdüğü, saf ve temiz yüreklerinin ışık saçtığı bir gün. yirmi üç Nisan sadece bir bayram değil, aynı zamanda geleceğimizin emanet edildiği o tertemiz neslin kıymetini hatırlama vaktidir. Çocuklar, Allah'ın en güzel lütuflarından biri. Sevgili PeygamberEfendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, çocuklara sevgi ve merhametle yaklaşır, onlarla şakalaşır, onların haklarını korumayı öğütlerdi. O, torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i sevgiyle bağrına basar, onlara dua ederdi. Bir gün yanına bir adam gelir ve ben çocuklarımı hiç öpmem der. Sevgili Peygamberimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, ona şöyle buyurur: merhamet etmeyene merhamet edilmez. Buhari Edep on sekiz. Bugün bizlere düşen de çocuklarımıza sevgimizi göstermek, onlara güzel ahlakı öğretmek ve iyi bir gelecek bırakmak için çalışmaktır. Çünkü Rabbimiz bizlere emanet edilen yavrularımız hakkında şöyle buyuruyor: Mallarınız ve çocuklarınız birer imtihandır. Büyük mükâfat ise Allah katındadır. Teğâbün Suresi on beş. İmtihan olan bu yavrularımızı, dünya nimetlerinin peşinde kaybolan değil, iyiliğin, merhametin ve adaletin peşinde koşan bireyler olarak yetiştirmek en büyük görevimizdir. Onlara sadece maddi imkanlar sunmak yetmez. Kalplerine iman, ahlaklarına güzellik, hayatlarına bereket katmalıyız. Bugün bu güzel bayramı çocuklara armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de hayırla yad ediyoruz. O, bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık borcudur diyerek çocukların ne kadar kıymetli olduğunu vurgulamıştır. Onlar sadece ailelerinin değil, bir milletin geleceğidir. Bizler de bu emanete sahip çıkmalı, onları en güzel şekilde yetiştirmeliyiz. Çünkü güçlü bir millet, imanlı, ahlaklı ve ilim sahibi nesillerle inşa edilir. Ya Rabbi, bize hayırlı nesiller nasip eyle. Çocuklarımızı kötülüklerden, haramlardan, nefsin ve şeytanın vesveselerinden koru. Kalplerini imanla, yollarını hayırla donat. Bizlere de onları en güzel şekilde yetiştirme gücü ve hikmeti ver. Bu güzel vatan için emek veren, canını ortaya koyan büyüklerimizi rahmetinle kuşat. Amin.